Merhaba arkadaşlar, Planet Crafter'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen bölüm uranyum mağarasını keşfedip geçide gitmiştik. Oradan da bol miktar kaynakla geri döndük. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu çiçek yayıcıları çok fazla oksijen üretiyor. Bakın şu an dokuz, doksan, dokuz yüz altmış altı P P Q oksijen üretiyor. Bizdeki şu K üç seviye saksılar daha az üretiyor. Bakın aynı bitki var yetmiş sekiz. Arada dokuz kat fark var arkadaşlar. Hatta daha fazla. Bunların sayısını artıracağım. Ayrıca şu yaptığım yapının sayısını artıracağım. Gerekirse şu reaktörleri kırıp arkadaşlar bundan yerleştireceğim. doksan kilovata yakın bir karımız olacak. Bu bölümü ayrıca bu kubbeyi yerleştireceğiz arkadaşlar. Vakit kalırsa da keşfe çıkacağız. Bu oksijene takıntılı olmama sebebi arkadaşlar, bakın oksijende ısıtıcı K dördün kilidini açacağız. Isıtıcının K dördün kilidini açtıktan sonra daha çok ısı elde ettikten sonra e, delgi K dördü açacağız. Delgi ile de işte gaz çıkarıcı ve cevher çıkarıcının kilidini açacağız ama ilk önce oksijen bizim için önemli. Elimde bir tane çipim var arkadaşlar. Sizlerle açmak istedim. Bakalım ne çıkacak. Araç sınırsız oksijen çıktı arkadaşlar. Güzel. Aracımız için hız çipi de çıkmıştı. Aracımız nerede? Karşıda. Şöyle bakalım. Ee, zeolitimiz vardı. Zeolit getirdiydik iki tane yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane roket motorumuz var. Bunu yapabiliriz. Abi zeolitin yerini biliyoruz. Sıkıntı yok. İkisini de üretebileceğiz. Ama öncelikle şunu ben bir düzeltmek istiyorum. Şimdi e, çantamda yer var. üç tane kıracağım. Sistem çökecek şimdilik ama. Patlayıcı toz lazım arkadaşlar. Yosunları da getireyim. Patlayıcı toz, sülfür ve iridyum. Sülfürümüz var arkadaşlar. Meteor yağmuru mu var? Bir şeyler oluyor ama. Sülfürümüz var, çok güzel. Bir tane de iridyum. Hatta bundan biraz üreteceğim. üç tane üretelim. Meteor yağmuru var arkadaşlar. Şunu tüketelim. Abi bu meteorlar gelmeden önce bizim roket göndermemiz gerekiyor galiba. Uranyum ve iridyum almak için. Bundan üç tane üreteceğim. Çünkü yoksa çıkmıyor bunlardan bakın. Boş geliyorlar. Şöyle bakalım bir kez daha. Belki yağmur yağmur fark edecek diyeceğim ama alakası yok arkadaşlar. Her yağmurdan önce bir roket göndermem gerekiyor. O yüzden her meteor yağmurundan sonra bir tane üretmemiz gerekecek artık. Şimdi üstümüzü tekrar aktif yapalım. Şuraya yerleştireceğim arkadaşlar sırasıyla. Şöyle ortalı olsun. Biraz yakın oldu. İleri alacağım. Şöyle birazcık şu şekil. Zemin sallanmazsa. Güzel arkadaşlar. üç tane daha kıracağım.
Hepsi var. Neden üretemiyorum? Çantamda yer yok çünkü. Şöyle suyu bırakayım şimdilik. Şu an yerleştirebiliyoruz. Hemen şuraya yerleştirelim arkadaşlar. Bakın daha az yer kaplayacaklar bu sayede. üç tane var mı? iki tane var arkadaşlar. Bir tane iridium çubuğu, şey, uranyum çubuğum olursa bir tane daha yapabileceğiz. Bakalım belki vardır. Abi üç tane uranyumumuz var. Başka bir şey yok. Yok arkadaşlar. O zaman onlar da o şekilde kalacak. Oradakini de buraya taşıyalım. Yani şuraya üçüncüyü de yerleştirelim. Gel sen buraya abi. Yine sistem offline. He, malzememiz yere düştü. Yine çantada yer sıkıntısı yaşıyoruz. Suyu bırakacağım. Hala yerimiz yok. Bir suyu daha bırakacağım. Yerleştireyim. Yere alırım onları yerden. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane daha yerleştirdik. Enerji olarak bayağı bir kâra girdik. En azından iki yüz iki yüz elli kilowatt bir kârımız var. Arkadaşlar biyokubbeyi yerleştireceğiz. Biyokubbe için ilk önce yer oluşturacağız. Biyokubbeyi şuraya yerleştirmek istiyorum. dokuz, on, on beş tane metal lazım bana. Bakın bol miktarda da e, süper alaşım elde etmiş olduk bu sayede. Şu küçükleri yıkarak. Abi süper alaşımları buraya koyuyordum da yerim hiç kalmadı. Her yer doldu. Bu sırada yosun stokladım. Şu da koyalım. İridium şey uranyum çubuğumuz olduğu zaman bir tane daha ondan yapacağız. Şimdi metal lazım bana bol miktarda. Al abi hepsini. Şurayı ben bir ayarlayayım. Arkadaşlar zemini aldık. Kaç kare gitmişiz buradan? bir, iki, üç, dört, beş kare. bir, iki, üç. Araç engel olacak mı? Hayır olmadı. Güzel. Şu şekilde yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi buraya üçgen atacağız. Yine aynı şekilde bir tane de buraya atacağım. Zemine geçelim. Metalimiz yetecektir. Olmazsa yakınımızdaki cevher çıkarıcılardan alırız. Biyokubbe için ne istiyor bizden? K X seviye. İki tane gübre istiyor. Gübre üretebiliyorduk. Hatta gübre için bize yosun lazımdı. Yosunun birini buraya aldım arkadaşlar. Su bu seviyeye kadar geldi. Hmm, gübre ne istiyordu? Hemen bir bakayım arkadaşlar. Yosun, sülfür ve patlıcan. Patlıcanlarımız var burada. Sülfürümüz olmayabilir. Ama bize şey lazımdı. Şundan lazımdı. Onun için gidebiliriz.
Sülfürümüz kalmadı galiba. Evet, oraya bir keşfe gidelim arkadaşlar. Hem kaynak toplayalım. Geldikten sonra da şeyimizi yerleştiririz. Yiyecek su sıkıntımız yok. Gidelim arkadaşlar. Biyokubbeyi yerleştiririz ve kalan malzemelerle de yine gübre lazım olacak. İlk önce yosunları alayım. Gelene yani bir tur daha yosun elde etmiş oluruz. Var mı yosun? Suyun altına mı şey yaptık? Yok. Yosun daha olmamış arkadaşlar. Böyle bakıyorum da yosunumuz yok. Devam edelim o zaman. Bunların da K X seviyesi açıldı. Yerleştirmemiz gerekiyor. yüzde otuz. yüzde otuz altı. Daha yeni yeni oluşuyorlar. Yiyeceğimi tüketeceğim. Arabamızda yine gıda takviyemiz falan olması lazım. Aldım diye hatırlıyorum. Aynen. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Hatta mecburen gideceğiz ya. O buz girdiğimiz yerden gireceğiz. Burayı da bir yosun tarlası yapabiliriz aslında. Böyle düşmeden geçebilirsem mükemmel. Ama burası gitgide sıkıntı olmaya başladı. Burası güzel olmuş ya. Baraj gibi. Çatır çutur geçiyoruz. İlerleyelim arkadaşlar. Hemen gelelim. Biyokubbe K ikiyi yerleştirelim. Sonra çiçek yayıcıları hızlandıracağız. Oksijen üretimini hızlandırmam gerekiyor. Dünyalaştırma endeksimiz çok yavaş artıyor çünkü. Bakın şu an elli yedi M T I. Biraz zeolit alalım arkadaşlar. Şu pembe şeylerden de alalım gelmişken. Lazım oluyor. O zaman mesela zeoliti biraz fazla alsaydık. Alüminyum. Abi zeolit nerede? Şu. Bundan iki, dört, altı tane falan lazım. Bakın şu osmiyum da var. Karalaşım da var. Çok güzel. Çok lazım oluyor bize. Zeolit, zeolit, zeolit. Sandık var şurada. Buna baktıydık sanırsam. Bunları alacağım. Dönmem lazım benim arkadaşlar bir an önce. Abi hemen bir zeolit çık karşıma ya. Aldık onu değil mi? Aldık. Alüminyum. Zeolit. Çok güzel. Kaç tane oldu? iki, üç, altı tane falan lazım. Bir tane de orada var. Yanımda oksijen yok arkadaşlar. Geri döneceğim. Bir tane de burada bulduk. Biraz da base'imiz de var. Yeterli bizim için. Girişi neredeydi buranın? Mağaranın girişi şurada bir yerdeydi. Hatta şu sandığı açıp baktıydık. İyi hatırlıyorum. Birazcık daha ileride sanırsam. Şu hemen kuyu bölgeden içeri dalıyorduk.
Girdik arkadaşlar. Hemen dönelim mi? Hemen dönelim. Bakın burada da hiç kaynak bırakmadık. Bizim K iki cevher çıkarıcıyı hemen üretip buradan kendimiz çıkartmamız gerekecek. Şurada oksijeni alayım buradan. Hepsini bırak abi. Biraz su, biraz yiyecek. Biraz da oksijen tüketeceğim. Hemen hızlı olmam lazım. Kendiliğinden oluşmuyor anladığım kadarıyla mineraller. Şurada biraz sülfür vardı diye hatırlıyorum. Bıraktıydık, almadıydık. Bir tane bulduk. Vardır illaki birkaç tane daha. Bir tane daha bulduk. İki tane yeterli mi bizim için? Yeterli değil ama idare edeceğiz gibi. Keşke şuralarda da falan sülfür olsa. Şu sandığa baktık mı? Sağdakine baktık da şuna bakmadık sanırsam. Bunda da iridium çubuğu varmış. Isıtıcı için kullanırız. Bir tane de şurada zeolit var. Geri dönelim arkadaşlar. Hmm, karşıda gördüm bir tane. Geri döneceğim arkadaşlar. Oksijenimiz azaldı. Yukarıda beyaz beyaz partiküller var. Karşıda da farklı bir yapı var sanırsam. Biz base'imize geri dönelim. Bu sülfür yeterli olur umarım. Geri geldik arkadaşlar. Şuradan güvenli bir şekilde geçebilirsem takılmadan. Buraya yol yapmam lazım benim ya. Güzel mekan, çok güzel. Hatta yosunlar için buraya araç sıkıştı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buraya metalden bir yol yapacağım. Biz tesisimize dönelim. Şuraya bir çiçek yer daha yapacağız. Hatta bir tane değil, bol miktarda yapacağım. Şimdi çağıralım bak. yüz doksan bir saniye diyor. Şu an yanımda istediğim şeyden var mı? Sülfür var. İşimizi görür. Biz ne üretecektik? Gübre. Gübre için sülfür lazımdı bize. Bir tane sülfür yeterli. Yosun ve e, şu yosunları alalım. Birazcık da şey lazımdı. Ne yaptım ben onlara? Araca bıraktım. Çok güzel. Burada var mı? Yok abi, aşağıda var bizim. Bunlar da yetişmiş vardır. Evet. Burada var bakın. Hemen çıkalım yukarı. Bir tane daha gübre üretelim. Biyokubbeyi de yerleştirelim. Yine yağmur yağmaya başladı. Burada gübremiz vardı. Başka ne istiyordu bu adam? Bakteri, sülfür süper alaşım. Bakteri ee, Tamam. Çok güzel. Hepsi var arkadaşlar. Zaten iki dakika sonra aracımızı da geri çağırabileceğiz. Yalnız bu çok enerji tüketecek. Bakalım ne kadar istiyor. yetmiş beş enerji. yetmiş beş enerji istiyor. Bizde ne kadar var? bin yüz. Çok var. yüz elli iki yüz fark var arkadaşlar. Yerleştirebiliriz. Bölgemiz su altında kalmaz umarım. Şimdi şunu, şunu abi aynı şekilde koymam lazım. Seviyesi nasıl? Biraz aynen bir tık geride olacak. Daha ters koydum gibi. Birazcık daha büyükmüş arkadaşlar. Zeminin şeyini büyütelim. Alanını büyütelim. Bunu yıkamıyor muyum? Yapma ya. Ha, yıkarım. Niye yıkamayayım ya? Metalimiz var burada. Şunları kıracağım. Burayı biraz bir iki tık yeterli olur umarım. Tabi bir tık da genişletebiliriz. Şunu kır abi, şunu kır. Şimdi şundan yerleştireceğim. Zaten sınıra geldik. Ötesi de kayalık. Bu şekilde arkadaşlar. Şuraya da bir tane atalım. Şimdi bunun için yeterli kaynağımız var. Şimdi şu seviyemiz tam şu çizgi olacak. Bir tık daha gelebilir. Bu şekilde denktir arkadaşlar. Titanyum ve silikon. Titanyum ve silikon. Ben şuraya atalım. Güzel. Bunu da oluşturduk arkadaşlar. Ağaç kabuğu diyor. Bir şeyler yapıyor herhalde de. Bende yok arkadaşlar şu an ondan. Ağaç kabuğu yok. Bu neymiş? Ne ağaç kabuğu diyor. Kendi mi üretiyor? Konteyner bir şey mi yerleştirmem lazım? Şu arayı çağırıp bakalım. Şöyle bakalım bir nasıl yerleşmiş. Yerleşimi on numara olmuş arkadaşlar. Yerleşimi çok güzel olmuş. Arabayı çağıralım. Abi şunları alalım. Süper alaşımları alalım. Ve şunun çiplerini üretelim hemen. Hız için bir tane roket motoru lazım. Bulduyduk sanırsam bir yerde. Bakayım depolara da bir yoksa tekrardan üretelim. Var. Evet. Şimdi aşağı ineceğiz. Başka ne istiyordu? Bunu ürettik arkadaşlar. Oksijen içinde iki tane oksijen kapsülü istiyor. Aracımızda yok. Üreteceğiz. Kobalt lazım.
Kobalt kalmadı deme bana şimdi. Bir tane var. Evet, hiç yok arkadaşlar. Bir tane de burada bulduk. Çok iyi. Bunu da üretelim aracımızda. Artık oksijen sıkıntısı yaşamayacağız. Pardon, özür dilerim. O üretmeyi unuttum arkadaşlar. Kobaltları aldık. Kapsülü üretmedik. Böyle ilerleyelim tekrar. Aracımızda sınırsız oksijenimiz de olacak. Ve hızı da iki kat artmış olacak. Şöyle takalım arkadaşlar. Bir sürüş yapalım. Sürüş testimiz olsun. Abi bayağı hızlan. Uf, bayağı bayağı hızlandı. Çok güzel. Şimdi şuraya park edeyim. Şimdi şundan yerleştireceğiz arkadaşlar. Bol miktarda gübre. Gübre lazım bize, sülfür lazım. Sülfürümüz de yok arkadaşlar. Araçta da getirdik. Yok. Yapacak da bir şey yok. Sülfürü ayarlayalım ya. Sülfürü halledelim. Şunları alacağım. Süper alaşım falan var. Şundan var arkadaşlar. Uranyum var az bir miktarda. Şöyle koyalım. Şimdi ne üretebiliyoruz ona bakalım. Biyoplastik yine gübre lazım. Hepsi için sülfür lazım. Sülfürümüz yok şu an. O zaman şu karşıyı keşfe gidelim arkadaşlar. Şimdi biz araçta oksijen tazeleyebiliyor muyuz? Ona bakacağım. Evet, araçta oksijenimiz fulleniyor arkadaşlar. Çok güzel. Suyumuz ve yiyeceğimiz var. Sandığımıza bakalım. Belki oradan sülfür buluruz. Şunları bırakalım base'imize. Burada yine yiyecek ve suyumuz olsun. O mekeği keşfe gidelim arkadaşlar. Şimdilik buraya atacağım ya. Hiç düzenlemekle uğraşamam. Karşıda bakın bir tane şey var, oraya gidelim. Bayağı hızlıyız zaten şu an. Ama dediğim gibi o sulak alana bir köprü lazım. Takılıp düşüyoruz her seferinde. Geminin girişi nereden? Bir de o var. Sanırsam ya ucundan ya arkasından giriş vardır. Bir arkasından bakalım. Bulamazsa ön tarafına bakarız. Böyle ilerleyelim arkadaşlar. Geldik. Şöyle yakın durayım da oksijen takviyesi için geleceğim buraya. Tek giriş buradan sanırsam. Buralarda bir şeyler. Şöyle kırma şeyini açayım da.
Abi buralar boş gibi sanki. Gösteriş amaçlı. Geçenki gemideki gibi. Şöyle sollu gidelim ilk önce. Buralarda neler var? Bir tane merdiven var. Aşağı iniyor sanırsam. Şöyle arkamıza bakalım. Arkadaşlar bol miktarda tohum var. Şimdilik şey yapmayacağım. Bir de oraya tohum yerleştirmeyi deneyebiliriz arkadaşlar bakın. Buradan ileri gidiş var. Şurada bir tane çalışmayan veya mesajın olmadığı bir bilgisayar var. Dolaplara çip koyuyorlar bazen. Buralar da temiz arkadaşlar. İki tane sandık var burada. Çok güzel. Bir tane uranyum çubuğu bulduk. İki tane iridium çubuğu. Kaynak olarak güzel ve full metal. Abi bu kadar metal nereden biriktirdiniz siz? Hemen çıkmam lazım benim buradan. Çünkü e, envanterim doldu zaten. Tekrar mı indim ben? Ben şunları yerleştireyim abi. Şunları bırakalım. Şu yiyecek dursun. Hatta tüketeyim. Ne oldu lan? Bunu tüketeyim. Bunu bakayım. Metalleri atar gibime geliyor. Atarım arkadaşlar. Su içeceğim. Yanıma da bir tane alalım. Aynı yerden devam edelim arkadaşlar. Yani bir bölgeyi bitirelim. Öyle diğerine geçelim. Fenerimizi kapatmışız. Pardon, şimdi indik. Buraya baktık. Tohum var dedik. Buraya baktık. Sandık bulduk. Bir de ileriye gideceğiz. Böyle sağlara sollara iyice bakacağım. Bazen mavi çip buluyoruz. Şu sandığı sağa sola bırakıyorlar. Burada da iki sandık var. Abi tohum bulduk, güzel. Buradaki her kaynak bizim için değerli. Çok iyi. Bu sefer güzel kaynak aldık. Hiçbiri önemli değil ki. Hepsi değerli benim için. Bir tane roket motoru bulduk hemen. Patlıcan tohumları. Abi bu tohumlar şimdilik dursun. Envanterim doldu zaten ve bu bölgeyi keşfettik. Bir taraf kaldı. Ve arkamıza da bakayım. Buraya da baktım zaten. Tohumlar vardı. Şimdi geri çıkalım. Bakalım yerimiz ne kadar kaldı. Güzel uranyum çubuğu bulduk arkadaşlar. Metalleri bırakacağım. Metali zaten bol miktarda temin edebiliyoruz. Pardon. Metalleri bırakacağım arkadaşlar. Roketi bırakalım. Şunları lazım oluyor. Bu kaynaklardan çok fazla var. Tekrar girelim.
Gerekirse metal, yani metal alıyoruz ya biz. Cevher çıkarıcılardan zaten bol miktarda alıyorum. Abi dur şimdi kafam karıştı. Ben buradan girdim. Soldan gittim. Sağdan gideceğiz. Şunu kıralım. İleride yeşil yeşil parlayan şeyler var. Soldan gidebiliyoruz aynı şekilde. Yalnız buralar kapalı. Bir enkaz parçaladım ama. Burada ekran var. Bu odaya iyi bakalım. Bir şey yok abi. Şurayı kıralım. Burada bir şey çıkacak gibi bize. Burada bir sandık var. Şöyle güzel şeyleri alacağım arkadaşlar. Onlar var burada. Lirma tohumu. Bakalım arkadaşlar, devam. Yukarı bir merdiven gidiyor. Oradan gitmeyeceğim şimdilik. Yine bir tohum bulduk. Güzel tohumlar aldık bu sefer. Burası boş. İlerisi. Abi burası da boş değil mi? O kadar açtık. Tohumlar var arkadaşlar. Sola baktık. Buraya baktık. Buradan geldik. Yukarı çıkabiliyoruz. Şöyle düz arkadaşlar bulduk odayı sanırsam ve çip bulduk. Bunu parçalayamıyorum. Bir tane daha füzyon reaktörü bulduk. Bundan bulduk. Çok güzel. Alüminyumları da alacağım. Şunu tüketeceğim. Tohum daha bulduk arkadaşlar. Başka bir sandık bulursak alırız. Tamam arkadaşlar. Burası bu kadar sanırsam. Keşfettik. Pek bir şey yok. İnelim aşağıya. Burası geldiğimiz bölgeydi. Şu sandığa baktık. Bir daha bakayım. Evet. Çıkabiliriz. Daha geri dönebiliriz. İşimiz bitti artık. Aracımızda sınırsız oksijenin olması bizim için çok iyi oldu. Böyle gittiğimiz zaman küçük bir base gibi bir şey olacak bizim için bu artık. Hemen şuradan base'imize dönelim arkadaşlar. O, e, yaptığımız ikinci seviye, ikinci kademe terraryuma tohum yerleştirmeyi deneyelim belki. Bir de arkadaşlar belki içerideki ağaçlardan bizim yaptığımız şeylerin direkt meyvelerini verecek. Koşa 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 hıza bak ya. Bayağı iyi oldu. Bayağı genişlettik base'imizde. Şöyle ineceğim şurada. Çok içeri girmeyeceğim. Bug'a giriyor. Abi çipleri okuyacağız. Bol miktarda malzeme aldık. Bunu deneyecektim ben. Ekranın kilidi de açıldı. Yalnız şu tohumu deneyeceğiz işte. Buradan girelim buraya.
Buradan bırakalım abi. Belki aa, kabuk üretmiş bu. Bu kabuk üretiyor. Kabuğu neyle kullanacağız ki? Şimdilik dursun o zaman arkadaşlar. Şu reaktörlerden üreteceğiz ısıtıcı. Gübre lazımdı. Bize sülfür lazım arkadaşlar. Artık gelecek bölüm sülfür bulmaya çalışırız. Uranyum. Ya oksijen çok lazım. Şu an oksijen üretimine gerçekten çok büyük ihtiyacımız var. K iki seviye delgilere aslında daha çok ihtiyacımız var ama onun için de e, şu cevher çıkarıcılara çok ihtiyacımız var. Basınç oluşturmamız lazım. Del-, K dört delgilerde sıcaklık istiyor. Sıcaklığı açmak için de oksijen lazım arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümden haberdar olmak için bildirimleri açalım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm sülfür avına çıkıp bu dediğim gibi şeylerin, e, çiçek yayıcıların sayısını artıracağız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.